Ülkece mafya dizilerini, filmlerini izlemeyi çok seviyoruz. Neden seviyoruz derseniz de daha bir erkeksi hissettirdiğinden mi yoksa karanlık işlerden hoşlandığımızdan dolayı mı bilmiyorum. Tabi oyunlarda da bu durum aynı şekilde. Mafya'nın ilk iki oyunu özellikle bizim ülkemizde aşırı sevilen yapımlar. Ben de hazır bu serinin yeni oyunu çıkmışken de en baştan seriyi oynayayım, bitireyim diye düşündüm. Ve evet, zamanı gelince o meşhur oyunu da oynayacağım. Mafya'nın ilk oyununda ilk versiyonu değil de yeniden yapılmış versiyonunu oynayayım dedim. Çünkü 2002 versiyonu zorlu ile insanı kanser edebiliyor ve açıkçası biraz eski. Hadi gelin başlayalım. Oyunumuz 1930'lu yıllarda geçiyor ve oyun için tasarlanan kurgusal bir şehir olan Lost Heaven'ı tanıtarak güzel bir şekilde başlıyor. Şehirdeki canlılığı ve o yılların atmosferini size güzel bir şekilde hissettirerek başlıyor diyebiliriz. Daha sonra bir kafede ana karakterimiz Thomas Angelo bir dedektifi bekliyor, dedektif geliyor ve tanışıyorlar. Bizim karakterde sana vereceğim bazı gizli bilgiler var. Ben sana bu bilgileri anlatayım, sen de bana ve aleme bir koruma sağla diyor. Gerçekten çaresiz bir durumdayız ve her yanımızdan bu belli oluyor. Dedektif ise bize sen hele bir anlat bakayım duruma göre karar veririz diyor. Biz de hayat hikayemizi anlatmaya başlıyoruz. Zamanında genellikle geceleri çalışan sıradan bir taksici olduğumuzdan başlıyoruz. Ancak bir gece iki eleman kaza yapıp bize silah çekip zorla taksimize biniyorlar. Peşlerinde de onları kovalayan birileri olduklarını ve kaçmamız gerektiğini söylüyorlar. Biz de başımızda silah olduğu için bu iki elemana mecbur yardım edip peşimizdekilerden kaçıyoruz. Elemanları sağ salim mekanlarına bırakıyoruz ancak arabamız hasar aldığı ve onları kurtardığımız için bize hizmetlerimize karşılık para veriyorlar. Sam adlı arkadaş bir yandan da bizde çalışmak, para kazanmak istersen istediğin zaman uğrayabilirsin falan filan diyor. Biz de teşekkür edip eve dönüyoruz. Bir de bakıyoruz ki fazlasıyla para vermişler. Mutlu olup o geceyi o şekilde bitiriyoruz. Daha sonra yine bir gün taksicilik yapıyor, bir ablamızı kiliseye bırakıyor ve birkaç müşteriyi daha gideceği yerlere bırakıyoruz. Tam keyifli bir şekilde kahvemizi içerken o iki elemanı kovalayan adamlar bizi buluyor, hem arabamızı hem de bizi güzel bir şekilde dövüyor. Biz de onlar bizi kovalarken kaçmaya çalışıyoruz. Adamlar yalnız çok hırslı. O kalabalığın içinde bizi ateş ede ede kovalıyor. Bir korkuları da yok, kimseyi öldürmekten korkmuyorlar gibi. Sonunda o iki adam bıraktığımız yere kaçıyoruz. Onlar da bizi koruyup bu adamlara racon kesiyor ve adamlar da mekanı terk ediyor. Bizi de gel bizim reisle Don Salieri ile tanış diyorlar. Biz de içeri giriyoruz. İçeridekilerle tanışıp izninizle bu adamlara ders vermek istiyorum diyoruz. Salieri de buna izin veriyor ve Paolo ile odadan çıkıyoruz. Bu ailenin silah tedarikçisiyle tanışıyoruz ve kendisi bize yardımcı olmak için beyzbol sopası ve molotof kokteyli veriyor. Sonra da bu ailenin araba tamircisiyle tanışıyoruz. Ancak kendisi biraz pasif biri. Paolo adamla iyi bir taşak geçiyor ve onu korkutuyor. Bize çok boktan bir araba veriyor, biz de yola çıkıyoruz. Sonra adamlar mekanına gizli bir şekilde sızıyoruz. Burada bulunan arabaları sopamızla parçalayıp üzerimize gelen elemanları da sopamızla bir güzel dövüyoruz.
Come on, Tom, quick. It's gonna be
Kalan arabaları da molotof kokteyliyle yakıp patlattıktan sonra garajdaki bir arabayı alıp mekandan ayrılıyoruz. Tekrardan Salieri'nin mekanına döndükten sonra görevi başarılı bir şekilde yaptığımız için kendisi bizi tebrik ediyor. Gel bizde çalış, küçük çaplı işler yaparsın, teslimat falan yaparsın diyor. Biz de kabul ediyoruz. Kendisi bir de şöyle ekliyor. Benim en çok önem verdiğim şey para değil, güç de değil, sadakat diyor. Bizim adam da kesinlikle bana güvenebilirsin, size çok sadık biri olacağım falan filan diyor.
Aradan biraz zaman geçince Paul ve Sam'le birlikte koruduğumuz mekanlardan koruma paralarını almaya gidiyoruz ve silah tedarikçimiz de bize ilk silahımızı veriyor. Sonra bir fırına gidiyor ve fırına varıyoruz. Fırıncı para arkada, git alın diyor. Biz de ilk paramızı alıyoruz. Yalnız fırıncının anası bize farklı bir dilde çok güzel bir şekilde sövüyor.
Lasciateci in pace!
Daha sonra şehirden uzaklarda bir otele doğru gidiyoruz. Otele varınca Sam ve Pauli para almaya içeri giriyor. Biz de dışarıda onları bekliyoruz. Ancak Pauli vurulmuş bir şekilde dışarı çıkıyor. Bir eleman bundan sonra burası bizim mekan, git efendine söyle diyor. Pauli de ben iyiyim, beni bırak, Sam'i tutsak aldılar, git onu kurtar diyor. Biz de mekana gizli bir şekilde sızarken birkaç kişiyi bayıltıyoruz. Ve tam burada mekan sızacakken şöyle bir şey duyuyoruz. Adam öyle böyle değil, çatır çutur sıçıyor bildiğin. Neyse içeri girdikten sonra görünüyoruz ve içerideki elemanlarla savaşıyor ve onları öldürüyoruz. Sam'i buluyoruz ancak elemanın biri paraları alıp kaçıyor. Biz de onu arabayla kovalayıp öldürüp paraları tekrardan alıyoruz. Bu arada bir araba kazasına şahit oluyoruz. Şehrin ünlü boksçularından birini arkadan vuran kişi Don Morello, şehrin diğer büyük mafyalarından biri. Adam hem kazaya sebep oluyor hem de bu boksçu adamı şehrin ortasında güpegündüz feci bir şekilde öldürüyor. Polisler de bu olayı görse bile müdahale etmiyorlar çünkü bu adam polislerin neredeyse hepsini satın almış durumda. Daha sonra Salieri yanımıza gelip yakında büyük bir araba yarışı olacak. Ancak Don Morello çok iyi bir arabaya sahip. Git o arabayı bul, bizim tamircilerden birine götür diyor. Biz de bu arabayı almaya gidiyoruz. Araba da fena bir araba ama. Çok hızlı ancak kontrol etmesi biraz zor. Sonra tamirciye götürüyoruz. Kendisi motoru bozuyor ve tekrardan arabayı yerine bırakıyoruz. Ertesi gün oluyor ancak bir öğreniyoruz ki biz gece onların arabayı bozarken onlar da boş durmayıp bizim yarışacak adamın kolunu falan kırmış. Patron da en iyi araba kullanan biz olduğumuz için bizim yarışmamızı istemiş. Biz de mecbur kabul ediyoruz ve o illet görev başlıyor. Arkadaşlar belki bilirsiniz, bu yarış görevi oyun tarihinin en zor görevlerinden biri olarak geçer. Özellikle orijinal mafya oyununu oynayanlar bilir, çok kanser bir görevdir. Ben oyunu ikinci defa oynadığımdan mı bilmiyorum, yarışı ilk denememde birinci olarak tamamladım. Ancak yarış içerisinde bir iki defa ana bacı sövdüğüm garip olaylar yaşandı. Yarışı kazanınca da herkese para kazandırdığımız için herkes çok mutlu. Parti falan düzenleyip içiyorlar. Patron da bize helalinden biraz para veriyor. Birkaç gün sonra mekanın aşçısı benim kız Sarah'ı evine bırakabilir misin? Gece birkaç zorba ona musallat oluyor diyor. Biz de zaten hafifinden bu kızdan hoşlandığımız için lafı mı olur dayı tabii ki diyoruz. Bu kızla beraber evine doğru yola çıkıyoruz. Kendisi başta mızmızlanıyor, sana gerek yoktu falan filan diyor ancak sonra kabul ediyor. Biz de artan yemekleri fakirlere verip yardım ediyoruz. Biraz daha yürüyüp lafladıktan sonra bela geliyor. Sokaktaki birkaç zorba ne yapıyorsun lan sen bizim kızın yanında falan diyor. Biz de gidin yoksa ağzınızı burnunuzu kırarız diyoruz. Ancak elemanlar laftan anlamıyor. Biz de tek tek hepsinin ağzını burnunu kırıyoruz. Sonra abileri geliyor. Kendisinin ayı gibi bir vücudu var ama onu da dövüyoruz.
Kızı kurtardığımız için de elimiz kanıyor. Kendisi de gel yukarı çıkalım, eline pansuman falan yapalım diyor. Yukarı çıkıyoruz, elimize pansuman yapıyor. Biraz da romantizm yaşayıp günü bitiriyoruz. Sonraki gün bizim patron biraz sinirlenmiş. Böyle şeyler olamaz. Kendi adamımızın kızını bile koruyamıyorsak sıçayım böyle işe falan diyor. Gidin bu adamlara iyice bir ders verin diyor. Biz de Çin mahallesine gidip bu adamların yerini öğreniyor ve oraya gidiyoruz. Elemanların da ağzını burnunu güzel bir şekilde kırıyoruz. Daha sonra oçlar bize silah çekiyor, mecbur biz de çekip hepsini öldürüyoruz. Ancak bir abimiz gördüğünüz gibi çok farklı bir şekilde ölmüş. Dün bizim kıza sarkıntılık yapan elemanı kovalarken yine önümüze gelen adamları vuruyoruz. Şerefsiz arabayla kaçıyor, biz de peşinden kovalıyoruz. Aptal herif bir yerde kaza yapıyor, ne olur beni öldürme falan diye yalvarıyor. Tam biz adamı bırakacakken Paul adamı vuruyor. Ancak diğer adamın mermisi bittiği için vuramıyor. Zaten bu kazadan dolayı ölmüş deyip adamın sigarasından alıyor. Biz ise belli bir süre kafayı sıyırıyoruz. Adam yalvardığı halde Paul'u öldürdüğü için biraz etkileniyoruz. Öğreniyoruz ki bu öldürdüğümüz lavuk mecliste görevli bir adamın oğluymuş. Öldü diye kafasına sıkmadığımız diğer adam ise yaşıyormuş hala. Patron da bu adam bizi ele verebilir, bir işi düzgün yapamıyorsunuz diye bizi biraz azarlayıp gidip cenazede onu öldürün diyor. Ama öncelikle Tommy'ye genel ev tarzında bir otele git, oradaki menajeri ve bizden bilgi sızdıran Michelle adlı kızı öldür diyor. Biz de tamam patron diyoruz. Tam gidecekken sen bize kızı öldürme ne olur, ben kızla birlikte olurken bazen çok konuşuyorum. Kızın suçu yok, onu öldürme diyor. Biz de Sam'i kiliseye bırakıp bu otele gidiyoruz. Otelde kızı ve menajeri ararken gizli bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum ancak yakalanıyorum. Ben de çekiyorum emaneti, herkese sıkıyorum ve menajeri de öldürüyorum. Michelle adlı bu kızı iyi de bir korkutuyoruz. Şehri terk et yoksa seni öldüreceğiz diyoruz. Abla da tamam diyor ve onu bırakıyoruz. Tam oteli patlatacakken polisler mekanı basıyor, biz de karşıdaki çatıya uçuyoruz. Peşimizdeki polisleri öldürdükten sonra çatılardan atlaya atlaya kiliseye varıyoruz. Ancak cenaze törenini izlemeye çalışırken aptallık yapıyoruz. Üzerimize gelen adamlarla çatışıyoruz. Hepsini öldürünce de bu Johnny isimli lavuk bizi vuracakken Sam gelip bizi kurtarıyor. Bu sırada kilisenin papazı da kafayı yiyor. Çok fazla ölüm oldu. Bura Tanrı'nın evi, ne yaptınız falan diyor. Biz de burada neler olduğundan kimseye bahsetme diye ona biraz sus payı veriyoruz. Cenaze arabasına atlayıp peşimizdeki polislerden kaçıyoruz. Ancak polisler biraz mal galiba. Çünkü şöyle bir olay yaşanıyor. Peşimizdeki polislerden kurtulduktan sonra yanlarından cenaze arabasıyla geçiyorum ve umursamıyorlar. Ulan şehirde kaç kişi bu arabayı sürüyor olabilir, aptal mısınız? Neyse sonra mekana gidip günü bitiriyoruz. Sonraki günlerde bizim patronun yardımcısı patronla yıllardır kardeş gibi büyüdüklerini, çocukken köpek yarışı yaptıklarını falan söylüyor. Bir gün bu adamın köpeği yarışı kaybetti diye patron bu adamın köpeğini boğmaya çalışmış. Bu da patronu durdurmuş. Bize bunları anlatıp birkaç da özlü söz falan söylüyor. Sonra ekiple beraber bir çiftliğe gidiyoruz. Sam bizden önce gitmiş ama ses seda yok. Biz de önden gidip bölgeyi araştırıyoruz.
Kamyonda ölmüş birini buluyoruz ancak sonra birkaç adam gelip bize silah çekiyor, biz de bu adamları öldürüyoruz. Sonra cesetlerine bakınca görüyoruz ki bunlar polismiş. Ancak Morello'nun adamı olan kötü polisler bunlar. Sam'i buluyoruz ancak tam biz bulduğumuz anda kendisi vuruluyor. Mekanı temizleyip Sam'in yanına gidiyoruz. Gidiyoruz ama kendisi çok kötü bir halde. Pauli de kamyonu getireceğim, siz burada bekleyin diyor. Beklerken de mekanı yine birçok adam basıyor ve onlarla çatışıyoruz. Çatışma bitince kamyonu atlayıp peşimizden gelen polisleri öldürüyor ve zırhlı bir polis aracına molotof atıp patlatıyoruz. Sam'i doktora bırakıyoruz. Sam'i doktora bıraktıktan sonra da tam gaz bizim kız Sarah'ın yanına gidiyoruz. Gidince de kafayı sıyırmış bir haldeyken ona garip bir evlenme teklifi ediyoruz. O da kabul ediyor. Bir gün patron bize ailemizde hain biri olduğunu söylüyor ve yardımcısı ve kardeş gibi büyüdüğü Frank'in bu hain olduğunu söylüyor. Biz de bu adam sana nasıl böyle bir şey yapabilir ki, senin kardeşin gibiydi diyoruz. Patron da bize zamanında köpeği boğamayınca sonradan onu bir şekilde öldürmüştüm. Belki de yıllar sonra onun için ihanet etmiştir diyor. Bu adam kaçarken de önemli notlar olan bir kitabı yanında götürmüş. Patron da bize onu geri almalısın diyor. Birkaç kişiye abimizi soruşturduktan sonra da onun nerede olduğunu buluyoruz ve o illet görev başlıyor. Şu oyunlara takip etme görevinde ilk kim bulduysa onun ben gerçekten ağzını burnunu kırmak istiyorum. Bu görevlerden nefret ediyorum çünkü aşırı sıkıcı görevler bunlar. Boş boş adamı takip ediyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki abimiz havaalanına gidiyor. Bu şehri terk edeceğini düşünüyoruz. Arabayı hedefe park ettikten sonra şöyle ilginç bir durum yaşanıyor. Bir anda hedefi kaybettiniz diye yazı çıkıyor. Oyun buglandı galiba, anlayamadım. Neyse ki otokayıt olduğu için en baştan başlamadık. Abimizi bulduk. Abimiz bayağı korunaklı bir ortamda havaalanına giriyor. Peşinden gidiyoruz ancak havaalanı halka kapalı diyorlar. Biz de aşırı gizli bir şekilde sızıyoruz havaalanına. Öğreniyoruz ki bu abimiz gerçekten de fareymiş, bizi Morello'ya satmış. Emaneti çekip buradaki herkesi öldürdükten sonra abimizle yüzleşiyoruz. Kendisi artık bu işlerden bıktığını, ölmeden ailesiyle şehri terk etmek istediğini, o yüzden bizi sattığını söylüyor. Başta bir vuracak gibi yapıyoruz ancak abimizden o kitabın yerini öğrendikten sonra bize verilen emre karşı gelip ailesiyle gitmesine izin veriyoruz. Sonra da kitabın olduğu bankaya gidip kitabı ele geçiriyoruz. Bir gece patronumuzla konuşurken kendisi meclisteki abinin hakkımızda önemli şeyleri ele geçirdiğini ve evinde kasada sakladığını söylüyor. Biz de kasayı açabilecek bu aptal İtalyanla beraber o eve gidiyoruz. Bahçedeki korumaları tek tek sessiz bir şekilde alt ettikten sonra eve girip kasayı arıyor ve buluyoruz. Abimiz kasayı açtıktan sonra acele edip erkenden kasadaki bilgileri almaya çalışınca alarm çalıyor. Evi basan insanlarla savaşıp hepsini öldürüp abimizle beraber polisten kaçıp bu geceyi de tamamlıyoruz. Bir gün patronla beraber bir konuşma yapıyoruz. Pauli kaçak viski aldıracak bir adam bulmuş, onunla pazarlığa gidelim alalım diyor. Patron da gidin diyor. Ekiple beraber yola çıkıp bir otoparka gidiyoruz. Orada viskinin tadına bakıp beğeniyoruz ve bu adamlarla anlaşıyoruz. Ancak sonradan Morello'nun adamları mekanı basıyor, biz de hepsini öldürüyoruz.
Otoparktan kaçarken de viskilerin olduğu kamyonu koruyarak ilerliyoruz. Burada aksiyon iyice tavana çıkıyor. Adamlardan kurtulup patronun yanına gidince de ailecek bir kutlama yapıyoruz. Sonra bir gün patrona acıktım. Benim şoför de bugün izinli. Beni lokantaya götürür müsün diyor. Biz de bu şekil bir araba ile lokantaya gidiyoruz. Patrona tam yemeğimizi yerken Morello'nun adamları mekanı kurşunluyor. Yetmiyor, bir de bomba atıp ortalığın ağzına sıçıyorlar. Ancak arka kapıdan çıkıp hepsini tek tek öldürüp patronu kurtarıyoruz. Patron da diyor ki buraya geleceğimi sadece şoförüm biliyordu diyor. Biz de onun hain olduğunu anlayıp peşine düşüyoruz. Evine gidince ayıp işler yaparken kendisini basıyoruz. Kendisi camdan atlayıp kaçıyor. Bir süre onu kovaladıktan sonra bacağını sıkıyor ve durduruyoruz. Sonra da bizim patron adeta bir böcek gibi eze eze adamın ağzına sıçıyor. Adam böyle ölünce Tommy de etkileniyor tabii ki. Bu esnada da Morello'yu kardeşiyle konuşurken görüyoruz ve bizim patronun ölmediğini öğrenince kendisi iyice sinirleniyor falan filan. Biraz zaman geçince bizim patron artık Morello'nun peşine düşme vakti geldi. Savaş başladı diyor. Ancak önce onu daha güçsüz bir hale getirmeliyiz deyip onun önemli adamlarını öldürmeliyiz diyor. İlk hedefimiz ise oyunun başından beri şu başımıza bela olan meclis üyesi. Kendisi bir gemide kendi doğum gününü kutlamak için parti veriyormuş. Biz de bu gemiye sızıp tam adam doğum günü konuşması yapıp havai fişeklerini patlatırken şu şekil onu öldürüyoruz. Sonra da gemideki diğer mafya üyelerini de öldürüp kaçıyoruz. Sonra bizim agalar Morello'nun kardeşinin peşine düşüyorlar. Ancak kaza yapıp adamı kaçırıyorlar. Patron da görevi bize veriyor. Biz de adamın arabasının altına bomba yerleştirmeye gidiyoruz ve bekliyoruz. Ancak arabaya bu adam yerine masum bir kadın biniyor ve maalesef ölüyor. Olayın şokunu atlatamadan da adamın bir restoranda olduğunu öğreniyor ve orayı basmaya gidiyoruz. Adam restorandan bir şekilde kaçıyor. Biz de motora atlayıp peşinden kovalıyoruz. Uzun bir kovalamacanın ardından da adam bir fabrikada duruyor. Adamı koruyan bütün mafya üyelerini tek tek öldürdükten sonra adamı yakalıyoruz ve çok havalı bir şekilde işini bitiriyoruz. Bu olaylardan sonra da iki mafya arasında iyice artık savaş başlıyor. Bize de Morello'nun bir tiyatroda olduğu söyleniyor. Hemen agalarımız da oraya gidiyor ve Morello'yu kovalıyoruz. Kendisi havaalanına kaçıyor. Biz de peşinden üzerimize yolladığı adamları vura vura ilerliyoruz. Tam uçakla adam kaçacakken uçağın motorlarını patlatıyoruz. Uçak düşene kadar da uçağı takip ediyoruz ve sonunda uçak düşüyor. Sonra da bu şerefsizi mermi yağmuruna tutup öldürüyor ve sonunu getiriyoruz. Günümüze geri dönüyoruz ve dedektife diyoruz ki ben sana bizim patronu vereceğim, sen de beni ve ailemi koruyacaksın diyoruz ve anlatmaya devam ediyoruz. Yine bir gün bizim patron bizi öldürmesi gereken önemli biri olduğunu ve kendisinin de bir konuşma yapacağını söylüyor. Biz de ilk önce şehrin eski hapishanesine gidiyoruz. Burada yaşayan ve bize musallat olan birkaç evsize güzel bir dayak attıktan sonra hapishanenin tepesine çıkıyoruz. Adam konuşma yaparken sniper'la onu vurup kaçmaya çalışıyoruz. Ancak bina çöküyor. Biz de hapishaneyi basan polisleri öldüre öldüre ilerliyoruz. Burada cidden kafayı yiyecektim. Bir arabaya atlayıp kaçmaya çalışıyorum ancak polisler 5 yıldızla tüm gücüyle peşimizde olduğu için bir türlü kaçamadım. Araba da kullanılmaz hale gelince arabadan inip yayan halde kaçmaya başladım. Ancak 5 dakikadır peşimde olup götüme kadar terleten bu polisler yaya olarak kaçınca mallaştı. Bir anda beni kaybettiler. Gerçekten aşırı saçmaydı ama benim işime yaradı. Sevindim çünkü gerçekten götüme kadar terlemiştim.
Yine bir gün patron bize federallerin mekanı basmamızı ve oradan pro kutularını ve içinde bulunan elmasları çalmamızı söylüyor. Biz başta bir ters çıkıyoruz, yakalanırsak ömrümüzü çürütürler, hapishaneden çıkamayız falan diyoruz. Ancak Sam bize bunu patron istedi. Bu bir emir, yapacak bir şey yok kardeşim deyip ayar veriyor. Ekiple beraber yola çıkıyoruz. Bu sırada Pauli, beraber banka soymalıyız. Bu şekilde daha çok para kazanırız. Ancak önce patrona söylemeyelim. İşi yapalım, ona sonra payını veririz diyor. Sam de o iş öyle olmaz, patronun habersiz yapmamalıyız diyor. Ancak sonra depoya gidip bunları bırakıyoruz. Biz de kamyon bulmaya gidiyoruz. Kamyon bulup depoya geldikten sonra gizli bir şekilde ilerliyoruz. Proların bulunduğu kutuyu buluyoruz ancak o sırada alarm çalıyor. Biz de bu kanı gibi hareket eden kamyonla peşimizdeki polislerden kaçmaya çalışıyoruz. Ancak kaçması hiç göründüğü kadar kolay olmuyor, o yüzden biraz ana bacı sövdürttü. Bir şekilde de kaçtıktan sonra pro kutularına bir bakıyoruz ki elmas falan yok. Pauli iyice sinirleniyor, kafayı yiyor ancak bu seferlik patrona çaktırmayalım diyoruz. Bu arkadaşla beraber metro ile eve dönerken bize banka soyma planından ve detaylarından bahsediyor. Biz de eğer bankayı soyup patrona haber vermezsek bizi en kısa sürede öldürebilir diyoruz. Pauli de bize kendime hayat kurmalıyım, artık bu işlerden gerçekten sıkıldım, mafyadan çıkmalıyım, güvenebileceğim tek adam sensin falan diyor. Biz de biraz ortalık durulsun da bakalım diyoruz. Zaman geçtikten sonra Pauli ile beraber bankayı soymaya gidiyoruz. Bankayı soyup paraları ele geçirip peşimizdeki polislerden kaçıyoruz. Sonra parayı bulup Pauli'ye bırakıp yarın tekrar buluşup parayı bölüşelim diyoruz. Sonraki gün yola çıkıyoruz ve Pauli'nin evine geliyoruz ancak maalesef Pauli kafasından vurulmuş ve ölmüş. Evde çaldığımız parayı arıyoruz ancak bulamıyoruz. Tam o esnada telefon çalıyor ve Sam bizi arıyor. Pauli'yi uyarmak için aradım. Patron banka soygunu duymuş diyor. Pauli öldü diyoruz. Kaçmak için bana para lazım, verir misin diyoruz. Sam de olur gel buluşalım, sen benim hayatını kurtardın ne demek diyor. Sam'in yanına gidiyoruz ancak Oç arkamızdan iş çevirmiş. Pauli'yi öldürüp paraları o çalmış. Üstelik bizim patrona da yardımcısını serbest bıraktığımızı ve hatta zamanında öldürme dediği kızı da öldürmediğimizi patrona söyleyip büyük bir yavşaklık yapmış. Bizim patron da Tommy'yi öldür demiş. O yüzden bizi öldürmeye gelmiş. Biz de üzerimize gelen kendi mafya üyelerimizi öldürüp Sam'in peşine düşüyoruz. Sam'i vuruyoruz ve yaralanınca da bize patronun yardımcısının kaçtığı yerde bulduğunu ve ailesiyle beraber hepsini öldürdüklerini söylüyor. Sam konuştukça da daha çok sinirleniyoruz ve Paolo dediği anda da onu öldürüyoruz. Ve böylece günümüze gelmiş oluyoruz. Dedektif bize yardım etmeyi kabul ediyor. Birkaç yıl hapis yatıyoruz ancak patronu ve ekibini hapse yolluyoruz. Aradan zaman geçiyor, yaşlanıyoruz, kızımızı falan eğlendiriyoruz. Bir gün bahçemizi sularken de iki dallama gelip bizi öldürüyor.
Angelo? Yes. Mr. Salieri sends his regards.
Bu iki dallamayı da sıradaki oyunda seveceğiz ama o çok ayrı bir konu. Ve Tommy Angelo efsanesi burada son buluyor ve oyunu bitiriyoruz. Şöyle bir baktığım zaman Mafya'nın hikayesi gerçekten çok iyi. Herhangi bir mafya filminde olması gereken olan her şey mevcut. Zamanında sıradan bir taksici olan Tommy Angelo'nun zamanla mafyaya karışması, mafyanın içinde büyümesi, zamanla daha çok para isteyip sıçması ve belli bir süre mafyadan ayrılıp mutlu bir şekilde yaşasa bile Ölümünün yine bu kirli işlerin sonucunda olması çok iyi bir şekilde anlatılmış. Bazı sahnelerde insan duygulanıp üzülebiliyor bile. Gerçekten oyunun hikayesi film dizi gibi açıp izlenebilecek seviyede. Tabi bazı eksik durumlar var. Örneğin eşimizle çocuğumuzla olan ilişkimizi daha fazla gösterilebilirmiş diye düşünüyorum. Oynanışa geçersek de arkadaşlar ben bazen bu tarz oyunları oynamayı gerçekten özlüyorum. Yetenek açmak yok, karakter kasmak yok. Fazla kafanızı yormadan hikayeyi deneyimleyip 7-8 saat içerisinde bitirebileceğiniz bir oyun Mafia. Öyle aşırı kapsamlı oynanış mekanikleri de bulunmamakta. Oyunda şunları yapabiliyoruz. Silahlı çatışma, yakın dövüş, araba sürme, birkaç tane de gizlilik sekansı var, o kadar. Ancak bu mekanikleri çok güzel bir şekilde dağıtmışlar ve oynarken insanı hiç sıkmıyor. Oyunda silah kullanması ise çok eğlenceli ve biraz da gerçekçi. Öyle siper almadan ilerleyeyim, taraya taraya gideyim derseniz normal zorlukta bile ölmeniz çok sürmüyor. Vuruş hissi ise düşmanlar kafadan vurduğun zaman çok iyi. Ancak kafa dışında vücudun diğer bölümlerinden vurursanız pek tepki vermiyorlar. O biraz kötü olmuş. O yüzden oynadığım süreç boyunca headshot atıp daha çok keyif almaya çalıştım. Yakın dövüş ve gizlilik kısımlarında da öyle aman aman ekstra bir özellik yok. Ancak yaşandığı zaman değişiklik sağlıyor. Bu oyunda araba kullanması ise biraz zor. Çünkü arabalar inanılmaz kayıyor. Özellikle hızlı gidip bir anda dönmek istediğinizde arabalar aşırı kayıyor ve kontrol etmesi iyice zorlaşıyor. Oyunun hikaye modunda zaten GTA'daki gibi şehri gezeyim tarzında bir durum yok. Hedefinize giderken araba kullanıyorsunuz, o kadar. Ancak adamlar şehrin tasarımını çok iyi yapmışlar. O yılların estetiğini çok iyi yansıtmışlar. Şehirde arabayla klasik müzikler dinleyerek dolaşması insanı bayağı atmosfere sokabiliyor. Grafiklere geldiğim zaman da oyunun grafiklerini ben bayağı bir seviyorum. Definitive Edition versiyonu çıkalı 5 yıl oldu ancak hala grafikleri çok çok iyi ve oyun özellikle akşamları aşırı güzel duruyor. Peki o kadar konuştum. Gerçekten çok konuştum çünkü yorulmaya başladım. Asıl sorumuza geri dönüş yapalım. Mafia Definitive Edition oynanır mı?